Bugün Avrupa'nın en büyük çocuk oyun parkına giriyoruz. Of Noah'nın girişinde böyle bir alan yapmışlar. Biz çok sevdik. Koskocaman bir yılbaşı ağacımız var. Kurşun Asker ve Noel Baba da var. Hadi bakalım oyun alanına ilerleyelim. Burası ilk bölüm sıfır üç yaş bölümü. Hadi bakalım sıfır üç yaş bölümüne girelim Bilge. Evet, içeri giriyoruz. sıfır üç yaş alanına girdik. Şu an Bilge top havuzunun içerisine tırmanıyor. Daha sonra buradan top havuzunun içine girecek. Tırman bakalım Bilge. Şimdi top havuzunun içine gidiyoruz Bilge ile beraber. Bilge buraları tırmanıyor. Tırman bakalım Bilge. Kaydırağa ulaştık. Kaydıraktan top havuzunun içine kayıyoruz. Bir, iki, üç. Kay bakalım. Woohoo! Top havuzunun içine düştük. Bilge top havuzunun içinde yüzüyor. Bilge'ye bir sürü toplar atacağım. Eyvah, Bilge top saldırısına başladı. Bilge top saldırısına başladı. Bilge'ye top atıyorum. Top atıyorum Bilge'ye. Bir sürü top. Bir sürü, bir sürü top. Şimdi top havuzunun içinden kim çıkacak? Bilge çıktı. Bilge'ye bir sürü top atıyorum. Oo, top. Bilge'ye bir sürü top. Burada bir etkinlik masası var. Hem de şöyle göstereyim. Çok fazla etkinlik masası var burada. Evet, etkinlik masasının birine oturduk. Burada legolarımız var. Bilge şimdi buradaki yuvarlakları şekillerden ilerletiyor. Ben de acaba ne yapsam, bunları mı yapsam? Bakalım. Evet, bunları böyle delikleri çıkartıyoruz, takıyoruz. Bilge şekilleri yapmaya devam ediyor. Ben şöyle kocaman bir Lego yaptım. Size de göstereyim mi? Hadi bakalım, köprü yapalım mı? Köprü mü yapsak acaba? Evet, Bilge şu an Legoları üst üste koyuyor. Köprü yapacağız. Evet bak, şimdi orayı öyle yaptın ya. Evet, köprü yapmaya devam ediyoruz. Ha, sen kule mi yapıyorsun? Yap bakalım. Köprü yapmak istemiyormuş, kule yapıyor. Biliyorsunuz Bilge'nin en sevdiği oyuna geldik. Tabii ki de trambolin. Zıpla bakalım, zıpla. Hop to the bubble, hop hop hop. Hiya hiya yo. Hop to the bubble, hop hop hop. Hiya hiya yo. Şimdi de dört on iki yaş alanına girdik. Bilge buradan başlıyoruz. Köpek balığının ağzına giriyoruz. Tırmanacağız. Daha sonra içeride bakalım bizi hangi maceralar bekliyor. Bilge, takipteyim seni. İlerle bakalım. İlerliyoruz. Halat köprülerle burası çok uzun. İçerisi böyle. İçeride bizi neler bekliyor? Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Merak ediyorsanız videonun sonuna kadar izleyelim. Bilge peşindeyim. İlerle bakalım.
Çıktık burayı. İçeri giriyoruz. Evet, içeri girdik. Peşindeyim Bilge. Burada bunların bas bakalım onlara. Bas bakalım. Evet, denge yürüyüşü yapıyor. Bilge koş, kuru kafayı salla geç. Hop, açtık bunu. Bilge buradan geçelim mi? Bir halat köprüden geçiyoruz. Bakalım bu yol nereye gidiyor? Basamakları tek tek çıkıyoruz. Nereye gidiyoruz bakalım? Bilge beni bekle, çok hızlı gidiyorsun. Şu an gizli tünele girdik arkadaşlar. Bakalım gizli tünelde bizi neler bekliyor. Land of Moa'da maceralar bitmiyor arkadaşlar. Burası İzmir'in en büyük, hatta Avrupa'nın en büyük oyun alanıymış. Hadi bakalım. Var burada bakayım. Oo, burada dev kaydırak var. Korkar mısın? Dev kaydıraktan kayıyoruz. Ben çok heyecanlıyım. Kayış başlasın. Nasıldı? Evet, üçüncü girişe geçiyoruz. Üçüncü girişte top havuzunun içinde dev kaydıraklar var. Hadi bakalım top havuzunun içindeki dev kaydıraklara ulaşıyoruz. Bilge yapabilirsin. Çok az kaldı. Devam et böyle. Şimdi biz yukarıya çıktık. Top havuzunun içine kaymak için üç tane kaydırak var. Biri yeşil, diğerleri hangi renk Bilge? Turuncu ve pembe var. Sen hangisinden kaymak istiyorsun? Bakalım turuncu oraya gidiyor. Buradan mı kayacaksın? Bekle o zaman. Ben aşağıya iniyorum. Bilge'yi aşağıda bekleyeceğim. Kaydırağın içinde Bilge'yi bekliyoruz. Top havuzunun içine inecek şimdi. Bilge neredesin? Woohoo! Hoş geldin. Bilge'ye top atıyoruz. Yakala! Mavi top attım. Yakala! Aa, Bilge top atıyor bize. Kırmızı top attım. Koş bakalım. Koş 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 koş. Hop! Şimdi buradan kaymak istiyoruz. Hadi bakalım oraya gidelim. Koş bakalım Bilge, peşindeyim. Bilge tek tek çıkıyor. Şuradaki kaydırağa gidiyoruz biz. Şuradan devam edelim. Koş! Şimdi buradan kayacağız. Hadi bakalım. Tekleyeyim mi seni? Bir, iki, woohoo! Bir de önden izleyelim Bilge'yi. Başla Bilge. Bilge geliyor, geliyor. Başla. Gel bakalım. Woohoo! Geliyorsun. Woohoo! Land of Moa'nın en çok sevilen dev top havuzuna geldik. İnşallah burada kaybolmayız. Bakayım. Bilge'yi takip ediyorum. Ulaşmaya çok az kaldı Bilge. Yapabilirsin. Hadi.
Hadi Bilge. Dev kaydırağa gitmek için burayı tırmanmamız gerekiyor. Hadi Bilge, yapabilirsin. Çok az kaldı. Hadi Bilge. Çok az kaldı. Evet, bakalım Bilge buradan çıkabilecek mi? Çok az kaldı Bilge. Yapabilirsin. Harikasın. Şu an en tepedesin. Hangisinden kayacaksın? Hemen geliyorum buraya. Bekle. Bilge geliyor musun? Woohoo! Harikasın. Korsanların adasına geldik. Bakalım korsanların adasında dev, dev korsan gemisinin içine tırmanıyoruz. Bilge peşindeyim. Buradan tırmanacağız. Şuradan kayacağız. Hadi bakalım. Bilge buradan kayacak. Woohoo! Korsanın ağzına girdik. Bakalım burada bize ne sürprizler bekleyecek. Hemen içeri giriyoruz. Bilge, buldum seni. Seni buldum. Aa, bunlarla ateş edeceğiz. Bilge ateş edecek ama neye? Şurada görüyor musunuz? Korsan levhaları var. Bunları ateş etmek için topumu koyuyorum Bilge. Topumu koydum. Et bakalım ateşi. Tu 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 tu. Devam ediyoruz. Bilge geçti ama Bilge'nin yanına nasıl ulaşacağım? Bilge beni beklemeden gitmiş bile. Buldum seni Bilge. Makarnaların arasında kaybolduk. Koş bakalım. Koş koş koş. Sonlu oyun alanına geçtik. Bilge atlı karıncalara binmeyi tercih etti. Atlı karıncalarda dönüyoruz. Bakalım Bilge acaba atlı karıncalardan sonra hangisine binecek? Bilge, Land of Noah'da eğleniyor musun? Sıradaki oyuncağına karar verdi. Sarı Ferrari'mize bindik. Bakalım Bilge neler yapıyor. Sür bakalım. Bilge'nin çiftliğine gidiyoruz. Bilge arabayı kullanıyor. Evet, galiba bu Loli. Loli'yi evine götürecek. Hadi bakalım, kalkıyoruz. Kalk bakalım, kamerayı el sallayalım mı? Hadi kalk.
Bilge kedi Tom'u oynuyor. Bakalım. Hayır, bu kuşmuş. Bilge şu an çıkan kuşların kafasına vuruyor. Vur Bilge. Daha hızlı. Daha hızlı Bilge. Evet, üçüncü oyunumuzu da oynadık arkadaşlar. Bu bizim son oyunumuzdu. Videomuzun sonuna geldik. Vur maviye, vur maviye. Kıt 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 kıdak. Biz Land of Mua'da çok eğlendik. Burası İzmir'in, hatta Avrupa'nın en büyük oyun alanı. Sizler de buraya gelebilirsiniz. Hoşça kalın.